Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Ben sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Legacy serimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte ben bir misyon iki yüz aldım. Onu oynayacağız arkadaşlar. Insane modumuza girelim. Arkadaşlar kaybedersek bilmiyorum, kaybedebiliriz. Çünkü Insane modu oynarken ben kaybeder, kaybediyordum. Vallahi Mecelek'in asasına veriyorum. Çünkü Mecelek'in videosu minyon, minyonuna vermeme gerek yok. Arkadaşlar şu anda paramı bir biriktireceğim. Bunlar bana bir gelsin. Şöyle. Tamam, ben bu Sparaton'u bir alayım. Spartan. Aha da geliyorlar. Gelmeyin. Gelme, hazır değilim. Nereye gidiyorsun kardeşim sen? Geri geri. Aklınca şey yapacak ya. Sen orada kal öyle, ne artistlik yapıyorsun oğlum millete yani. Arkadaşlar videolarımdan zevk alıyorsunuz, kanalıma kanalıma abone olup videolarıma da like atın. Eğer kanalıma abone olup like attığınız zaman ve bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan anında bir hızlı şekilde anında haberdar olabiliyorsunuz diyeyim. Arkadaşlar yani bu benim için çok önemli. Dalsın da şu Kuyut Hoca da öldürdü, tamam. Şu anlık bir meclik yapayım. Arkadaşlar yıldırımı bu şekilde biriktirebiliriz aslında. Ay çok güzel. Bir dakika, aklıma tamam bir şey geldi. Kafana kafana kafana. Sakın Meriç'imi öldürmeyin. Meriç'i öldürürseniz biteriz. Meriç'i öldürmeyin. Meriç arkada kal. Kaçın oğlum. Bam. Siz şöyle bir gelin abinize. Vurma. Hop. Artistliğin lüzumu yok. Artistlik yapmayın abinize yani bana. Artistlik yok bana. Artistlik yapanları öldürürüm.
Tamam. Ataklamayın differently. Arkadaşlar şimdi dev yapmamız lazım acil. Insane modda girdim bir de ya. Kötü. Siz bir hız vereyim ben size. <clears throat> Minyon. Ol. Şöyle. Çabuk çabuk çabuk. Bu dalga fena gelecek. Fişek ederim arkadaşlar eğer olmazsa. Gel çabuk çabuk. Bakın. Bana bulaşmayın. Bana bulaşanın sonucu ne olur biliyor musunuz? Bu olur. Bam. Bana bulaşmayın oğlum. Bana bulaşmayın. Siz ben forsa kaçın. Insane birazcık zormuş. Hop. Hayır. Arkadaşlar bizi yediler ya. <laughs> Arkadaşlar olmadı. Bunu yenemedik. Yeniden başlatalım hemen arkadaşlar. Bunu yeneceğiz arkadaşlar. Bakın. Ne yapacağım arkadaşlar? Taktiğimi izleyin. Arkadaşlar. Sonucu C şey oynayacağım. Zaten var, bir sürü var da. Yani yedi tane yeter. Öldüremezsiniz ki. Bunlar güçlü. Kafa atarım size. Hayır, oraya gitmek yok. Bana gelin, bana, abinize gelin. Korktunuz mu abinizden? Hayır, oraya değil. Oraya değil kardeşim. Anlamıyor musun ya? Bana gelin, bana bana. Bara bara bara. Son an.
Bir tane atak. Tamam, şöyle yaptık. Hallettiler. <clears throat> Ya arkadaşlar nasıl ölüyorum biliyor musunuz? Adamlar direkt arkaya doluyor. Ben de ondan sonra bitiyorum. O kadar yetenek kullanmışız dört tane. İnşallah kaybetmeyiz ya. Lan sen nereye gidiyorsun? Adam bastı gaza gidiyor yani. Şunu acil basmam lazım. Tamam. Son derece şu anda iyi oynamaya çalışıyorum. Bu tank zombiler size bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu tank zombiler bir işe yaradığı yok. Tamam, bitti. Bu da önden önden gidiyor maşallah. Bunların hepsi cibiliyetsiz var ya, bu gelenlerin bu kötü her şeyi kötü ya. Cibiliyetsizler sizi. Bakın arkadaşlar şimdi gelsin onları bir. Ne yapacağım? Alın bakayım. Al. Var mı? Al bakayım. Sen de al. Tamam. Tamam, dört tane savaşçı yeter. Şimdi bir tane cadı yapsak güzel olur. Tamam, yap. Burası işte tehlike. Tehlike uzuvunun önde gideni. Bak şu geliyor ya. Ah. Bak arkaya geçiyor bir de. Var ya bunlar hepsi cibiliyetsiz. Vallahi bas bas bas. Bak güzeldi. Çak yıldırımı.
Cibiliyetsiz. Bir de arkadan dev gönderiyorlar maşallah. Siz canınıza mı susadınız arkadaşım? Aa. Helal sana mecilik. Sen bir geri çekilsen olur mu? Tamam, burada fulle. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle dört tane de savaşçıyı arka sıraya dizeriz. Mükemmel olur. Burada ama direkt ataklamamız lazım. Çünkü arkadaşlar tanklılar geldi yani. Arkadaşlar birincisinde yenildik ama ikincisinde yenilmeyeceğiz. Vallahi onları iki tane koydum gittim geri. Arkadaşlar adamlar sonda griffon çağırıyor ya. Bu kadar kızacak ne var yani ya? Bir daha bir geriye git. Tamam, geriye kalanı okçuyla tamamlarız artık. Bir daha geliyorlar. Hayır, bıkmadınız gelmekten değil mi? Gelmiyorlarmış. Bunlar geliyormuş. Adamlar gelmekten bıkmadı yani. Bıkmadı ya. Bak bak bak. Bak şu var ya şu, o çok gıcık alın arkadaşlar. Atak değil. Koydum. Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Öyle bir şarkı vardı, bilir misiniz arkadaşlar bilmem ne. Senin işin bitti yani, buraya kadar geldiysen. Arkadaşlar öğrendiğime göre vahşi kostümü zombilerde etkiliymiş. Bunu bilmiyorum ikinci defa söyledim mi ama vahşi kostümü çok etkiliymiş zombilerde karşı. Yani zombi modu girerken vahşi kostümü giyeyim. Ben de vahşi kostümü çok fazla full olmadığı için vahşi kostümü giymiyorum. Ama sizde fullse, yani stick war oynayanların fullse arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle giyin.
Zombi modlarında özellikle giyin arkadaşlar. Yani çok e, yardım ediyor size. Şöyle okçu yap. Bana bu zaten devrim vampir kostümü bugün çıktı sandıktan. <sighs> Neyse tek başıma hallediyorum ya. Gelme hazır değilim. İstediğiniz kadar birikin. Canım var, can basabiliyorum. Kaç. <clears throat> Arkadaşlar şunu öğrendim ki <clears throat> büyücüler beş yer kaplıyor. Öyle bir şey. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sona doğru yaklaşıyoruz. Insane modda girdik. Cadımız da geldi. Ordumuz full şu anda. Aha. Cadılar gelmiyor muydu ya? Bundan sonra büyük ihtimalle cadılar. Ha şöyle yapacaktık. <clears throat> Geri çekil çocuğum. Bu da fullleyeceğim diye uğraşıyor ya Rabbim. Geç şuraya geç. Sonra öleceksin orada.
Burada yerleşebiliyorsun zaten çocuğum. Niye oraya gidiyorsun? Oradan yapma. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş arkadaşlar. Buranın geçmesi zormuş hakikaten. Bekliyoruz arkadaşlar gelmelerini. Gelmiyorlar. Arkadaşlar büyük ihtimalle buradan sonrasını biliyordum ya. Buradan sonra arkadaşlar bir daha galiba bir sürü dev atıyorlar. Ondan sonra da arkadaşlar Griffon'u çağırıyorlar. Aynen öyle bir şeydi. Ben direkt önden önden basıyorum. Hop. Hı. Şunları kesip gidelim, içimde kaldı. Ahanda. Griffon. İşte artistliğiniz kime? O Griffon'u da ezeriz. Bak. Bak. O Griffon'u ezeriz yani. Akıllı. O Griffon'u ezeriz. Adamlar bir de Kai Rider çağırıyor ya. Benim ben var ya Griffon'luğuna. Al. Öl. Şimdi Kai Rider'da. Saldırın. Zaferoğulları. Al Griffon'unuzu da ezeriz.
Evet arkadaşlar, on üç dakika sürmüş. Yani neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar bu yüzden ki iki yüzüncü misyonu geçtik. Arkadaşlar ama hiç gayet de zor oldu. Yani e, yani çok da kolay da olmadı. Arkadaşlar reklamdan sonra arkadaşlar gayet güzel bir video olduğunu umuyorum. Arkadaşlar zorunu da geçtik. Arkadaşlar zaten Nisan'ı geçtiğimizde zoru da geçmiş sayıyor. Öyle öğrendim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.